iki bin kırk yedi yılına hoş geldin. Sokaklar sessiz, fabrikalar, ofisler, hatta hastaneler artık insansız. İnsanlar üretmiyor çünkü üretmek gereksiz hale geldi. Peki bu bir rüya mı yoksa yeni bir kabus mu? Yapay zeka iki bin kırkların ortasında iş dünyasının çoğunun yerini aldı. Sürücüler, müşteri temsilcileri, doktorlar, hatta avukatlar bile. Algoritmalar daha hızlı, daha doğru ve daha ucuzdu. İnsan emeği tarihte yeni bir dönemin başlangıcıyla yerini makinalara bıraktı. Artık kimse çalışmak zorunda değil. Ama kimse ne yapacağını da bilmiyor. İnsanlık üretmek yerine var olmayı öğrenmeye çalışıyor. Çünkü binlerce yıldır kimliğimiz yaptığımız işle tanımlanıyordu. Peki işsiz bir dünyada kim olacağız? Belki de iki bin kırk yedi çalışmayı bıraktığımız yıl değil, anlamı yeniden tanımladığımız yıl olacak. Çünkü belki de insanın en büyük işi kendini keşfetmektir. Videoyu beğendiyseniz içeriklerin devamı için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.